Melikgazi Belediyesi'nce Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi ile Malatya yoluna bağlayan yolun çok amaçlı olduğunu ve birçok katkısı olacağını belirten Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, üretim, ticaret ve istihdama katkı sağlayacak bu caddeye meclis kararı ile Şevket Bahçecioğlu ismi verildi. Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi yolunun şehirler arası yola bağlantılarının önemli olduğunu çünkü büyük tonajlı araç trafiğinin yoğun kullanıldığını belirten Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu konuyla ilgili şu açıklamalarda bulundu.
Evet, Melikgazi Belediyesi olarak birçok güzel çalışmaları sizlerin hizmetine sunuyoruz. Tabii Melikgazi'de özellikle yapmış olduğumuz yeni yollar da kayda değer. Özellikle Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi'nin uzun zamandır talep etmiş olduğu, özellikle o bölgedeki ağır yük taşımacılığını, tır ve kamyon taşımacılığını etkileyen hem Mimar Sinan OSB'deki sanayicilere destek verecek, dolayısıyla üretime, sanayiciye destek vereceğimiz, aynı zamanda trafik güvenliğini, akışını sağlayacağımız toplam tam 5 kilometre uzunluğunda 20 metre genişliğinde otoban gibi çok güzel, kaliteli bir yolu inşallah Melikgazi'ye kazandırmış oluyoruz. Tüm sanayicilerimize, Mimar Sinan'daki vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Ama güzel bir jesti de burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Sağ olsun değerli meclis üyelerimin desteğiyle bu yolun ismini daha önceden burada 89-94 yılları arasında Melikgazi Belediye Başkanlığı'nı yapmış değerli abim Şevket Bahçecioğlu'nun ismine atfediyoruz. Dolayısıyla Şevket Bahçecioğlu Caddesi olarak isimlendireceğimiz bu yol hayırlı olsun. Cenab-ı Allah Şevket abiye de hayırlı uzun ömürler versin. Kendisini seviyoruz. Onun yaptığı çalışmaları biliyoruz ve kendisine teşekkür ediyoruz. Bu yolda onun ismine yakışacak, hayırlı olsun diyorum.